Sor bakalım nerede iştelermiş?
Mübeccel abla. Sorulur mu öyle şeyler telefonda?
Ya şifreli konuşsun. Aranızda şifre belirlemediniz mi?
Yok abla. Ben kimseye işle ilgili bir şey sormam.
Ne zaman döneceklermiş onu sor bari.
Mübeccel abla.
Yeme Ayşe. Yeme. Ayşen artık yeme. Hastanelik olacaksın bak yine.
Ya Mübeccel abla. İkiz midir nedir? Ölüyorum sanki açlıktan.
Abla gözümüz aydın. Hızır abi gitmemiş o kadının yanına henüz.
Kim ulaştı ki?
Belli ki işteler ablacığım. Ben civcivin ağzını şöyle bir yokladım. Meşgullermiş.
Yani telefonunu açmıyor diye onun yanında olduğunu düşünme.
Öyle bir şey düşündüğüm yok Mübeccel.
Vallahi büyük kadınsın.
Abla, İlla ki duyacak Hızır abim Zeyno'nun Nazlı'nın yanına gittiğini. Yani hiç değilse kapıdaki çocuklar söyler.
Hızır sorarsa söylerim. Benim bir korkum yok Hızır'dan. Zeyno ile bağları kopmasın baba kız, derdim o.